Kur'an'ı savunmak. İslam düşmanı kafirler yine sahnede kardeşler. İslam'a olan nefretlerini Kur'an-ı Kerim'i yakarak kusuyor, öfkelerini dindirmeye çalışıyorlar. Bu kafirce fiile karşı ise İslam aleminde kalbinde zerre kadar iman olan Müslümanı da dahil olmak üzere tepki çığ gibi artmakta. Yalnız bu tepkiler karşısında İslam aleminin imanı en zayıf olanlarından tutun da sokaklara, meydanlara çıkıp tepkilerini dile getirmelerine rağmen İsveçli küfrün önderleri 100 tane daha Kur'an-ı Kerim yakacakları yönünde bir açıklama yaptılar. Şaşırmayın Müslümanlar ve de öfkenizi diri tutun. Vallahi onlar 1 milyon tane mushaf yaksalar dahi hakkın üzerini örtemeyecekler. Çünkü Allah'ın izniyle içimizde Kur'an'ı capcanlı yaşayanlarımız, onu hayat rehberi edinenlerimiz, yaşamlarının merkezine Kur'an'ı yerleştirip Kur'an nesli inşa edenlerimiz, Kur'an nesli yetiştirenlerimiz var olduğu müddetçe hak daima batıla üstün, batıl karşısında egemen olacaktır biiznillah. Ve vallahi kardeşler, sizler de iyi biliyorsunuz ki o küfrün önderleri de 1 milyon tane Kur'an yaksalar ve vallahi hatta yeryüzündeki bütün mushafları alıp yaksalar, yine de içlerindeki öfke dinmeyecek, yine de öfkeleri teskin olmayacak, öfkeleri, nefretleri dinmeyecek. Çünkü onların asıl korkusu Allah Azze ve Celle'nin Kur'an-ı Kerim'deki buyrukları, emir ve yasaklarıyla yaşayan nesillerin var olmasıdır. Onların asıl korkusu Allah'ın buyrukları, emir ve yasaklarıyla yaşayan bir İslam toplumunun karşılarında dimdik, izzetli ve şerefli bir şekilde durmasıdır. Asıl endişe ettikleri budur. Onlar hayatlarının merkezine Kur'an'ı yerleştirmiş olan bir nesilden, bir toplumdan endişe ediyorlar ve onların öfkeleri o topluma, o toplumun yaşayışına, Kur'an'ı hayat rehberi edinmiş olan o insanların bizzat kendisinedir. O emirleredir, o yasaklaradır, İslam'ın ilkelerinedir, İslam'ın esaslarınadır, İslam'ın ahlaki öğretilerinedir kardeşler. Vallahi kardeşler, bakın şunu unutmayın. Kur'an'ı hayatının merkezine yerleştirmiş, Kur'an ile bir kişilik inşa etmiş, Kur'an'ın onların yaşamlarında tek öncü rehber olmuş olan bir alimi, bir alim şahsiyeti öldürmek onlar için yeryüzündeki bütün mushafları yakmaktan daha çok sevindiricidir. Vallahi onların bir tane Rabbani alimi öldürmesi 1 milyon Kur'an-ı Kerim'i yakmaktan daha çok sevindiremez. Örnek bir Müslümanın, örnek bir İslam davetçisinin ölümü onları 1 milyon Kur'an yakmaktan daha çok sevindirir. Bir Seyyid Kutup, bir Abdullah Azzam'ın ölümüne sevindikleri kadar başka hiçbir şeye sevinmemişlerdi tarihte bu İslam ve özgürlük düşmanı taife topluluk. Seyyid Kutup Mısır'da idam edildiğinde buna en çok sevinen Amerika'daki küfrün önderleri olmuştur. Açın tarih kitaplarına bakın. Abdullah Azzam rahimahullah şehit edildiğinde inşallah buna en çok sevinenler batıdaki küfrün önderleriyle doğuda onlarla işbirliği yapan münafıklar olmuştur. O iki şahsiyetin ölümüne sevindikleri kadar hiçbir şeye sevinmemişlerdir. Bununla birlikte onlar bu Kur'an'ı hayatımızdan çıkardığımızda, Müslüman toplumu Kur'an-ı Kerim'i hayatından çıkardığında, Kur'an-ı Kerim Müslüman toplumun hayatının dışına itildiğinde o oranda sevinirler. Hayatımızdan Kur'an-ı Kerim'i çıkardığımız oranda sevinirler. Kendi kokuşmuş, çürümüş, çirkin, iğrenç hayat tarzlarını tasvip edip kabul edeceğimiz noktasında bize ümit beslemeye başlarlar. Ve bu onları sevindirir. O halde İslam düşmanı kafirleri daha fazla öfkelendirip onların nefretlerinde boğulmasına sebep verecek şekilde Kur'an'ı hayatımızın merkezine yerleştirip Kur'an ile yaşayıp, Kur'an ile yiyip, Kur'an ile içip, Kur'an ile yatıp, Kur'an ile kalkalım. Yani fiziki şekilde değil, onun emir ve yasaklarıyla, Kur'an'ın ilkeleriyle, Kur'an'ın bize haber verdiği, Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim vasıtasıyla bizlere haber verdiği ilkeleri ve değerleri hayatımıza rehber edinip böyle bir toplum inşa etme çabası içerisinde olalım. Bunun zamanı gelmedi mi kardeşler? Eğer onları öfkelendirmek istiyorsak, eğer öfkelerinde boğulmalarını istiyorsak, eğer nefretlerinde boğulmalarını istiyorsak, Kur'an'ı rehber edinip, Kur'an'ı öncü edinip böyle bir toplum için, böyle bir yaşam için harekete geçme zamanı. Kardeşlerim, Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim bizlerden mushaflar yakıldığında o mushaflar uğrunda canımızı feda etmekten çok Allah'ın emir ve yasaklarına, Kur'an'daki ilkelere, Kur'an'daki hükümlere, Kur'an'daki buyruklara bağlanmamızı ve o şekilde yaşamamızı emrediyor. Evet, Allah bizden bunu istiyor. Hadi gelin hep beraber birkaç örnek ile Kur'an-ı Kerim'den bizzat Allah'ın bizden ne istediğini, Kur'an-ı Kerim bize nasıl haber veriyor? Şöyle bakalım. Birincisi Kur'an, yani Allah'ın kelamı, Allah'ın buyruğu, Kur'an ile hükmetmemizi istiyor.
Hükmün yalnızca Kur'an'a ait olmasını istiyor. Hükmün yalnızca Allah'a ait olmasını istiyor. İnna enzelna ileykel kitabe bil hakki litahkuma beynen nasi buyuruyor Allah Azze ve Celle. Nisa suresi 105. ayette. Ey Muhammed, biz sana kitabı hak olarak indirdik ki insanlar arasında Allah'ın hükmüyle hükmedesin. Allah'ın emir ve yasaklarıyla hükmedesin. Evet, Kur'an kendisine Allah'ın emirleriyle, Allah'ın hükümleriyle hükmetmemizi emrediyor. Allah bize Kur'an'a tabi olmamızı emrediyor kardeşler. Hayatımızda Kur'an'a uymamızı, Kur'an ile yaşamamızı istiyor. İttebi'u ma unzile ileykum min rabbikum ve la tettebi'u min dunihi evliyâ qalilen ma tezekkerun buyuruyor. Araf suresi 3. ayet-i kerimede. Rabbinizden size indirilene uyun. Yani o Kur'an'a uyun. O Kur'an rehberiniz olsun, o Kur'an öncünüz olsun buyuruyor Allahu Teala. Onu bırakıp başka dostlara uymayın. Allah'ın hükümlerinin, Allah'ın şeriatının, Allah'ın indirmiş olduğu ilke ve esasların dışındaki beşeri sistemlerin, beşeri ideolojilerin, insanların ihdas etmiş olduğu düzenlere uymayın buyuruyor. Nefsinize, hevanıza uymayın buyuruyor. Cahiliye adetlerine uymayın buyuruyor. Atalarınızın dinine, atalarınızın inancına, atalarınızın yaşam tarzına uymayın buyuruyor. Cahiliye atalarının. Allah'ın kitabına uyun. Ona tabi olun buyuruyor Allah-u Teala. Diğer bir ayette ve hâzâ kitâbun enzelnâhu mübârekun fettebi'ûhû vettekû leallekum turhamun. Bu Kur'an da bizim indirdiğimiz, yani bu mübarek kitap, artık ona uyun ve Allah'a karşı gelmekten sakının buyuruyor Rabbimiz Azze ve Celle. Allahu Teala Kur'an'dan ibret almamızı bize salık veriyor. Bize tavsiye ediyor. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَكِّرٍ. Doğrusu biz bu kitabı, bu Kur'an'ı düşünüp öğüt almak için, ibret almak için indirdik buyuruyor. Var mı düşünüp öğüt alan? Sizden önce gelip geçmiş kavimlerin başına gelenlerin başınıza gelmemesi için ibret alın. Biz onların kıssalarını, onların başından gelip geçenleri sizlere bu Kur'an'da boşuna mı anlatıyoruz? Alın, okuyun ve ibret alın, aynısı başınıza gelmesin diye. Allahu Teala Kur'an'ı alın, okuyun, hayatınıza yansıtın ki o sizin imanınızı arttırsın buyuruyor. Herhangi bir sure indirildiğinde buyuruyor Allahu Teala Tevbe suresi 124. ayeti kerimede, içlerinden, yani o münafıklardan bir grup alaylı bir şekilde der ki bu indirilen sure hanginizin imanını arttırdı? Hanginizin imanını arttırdı? İman etmiş olanları gelince, Bu inen sure onların imanlarını arttırdı. Bu Kur'an onların imanlarını arttırmıştır. Onlar da yani o müminler birbirlerine bunu müjdelerler buyuruyor. Bu Kur'an kendisine uyup takvalı olalım diye indirilmiştir. Allah'a karşı hakkıyla ondan korkacak ve Allah'ın emir ve ilkelerine, esaslarına, yasaklarına hakkıyla tabi olup uyacak bir Müslüman olalım diye, takvalı bir Müslüman olalım diye indirilmiştir. Allah'a karşı gelmekten sakınan kimselere buyuruyor Rabbimiz Nahl suresi 30'da. Allah'a karşı gelmekten sakınan kimselere Rabbiniz ne indirdi diye sorulduğunda onlar der ki ne hayır indirdi. Bu dünyada iyilik yapanlara iyilik vardır. Ahirette ise daha hayırlıdır. Bu Kur'an hem kalp hastalığına hem de bedeni hastalıklara şifadır. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا buyuruyor Allahu Teala İsra suresi 82. ayeti kerimede. Biz Kur'an'dan müminler için şifa ve rahmet olacak şeyi indiriyoruz buyuruyor. Zalimlerin ise ancak zararını arttırır. Bu Kur'an o kafirlerin, o zalimlerin ancak zararını arttırır. Ama bu Kur'an'a biz sahip çıktığımızda kalbinde hastalık olan, kalbinde dünyaya meyli olan, kalbinde dünyavi zevk ve lezzetlere müptela olmuş ve İslam'ı yaşamakta zorluk çekip hayatında İslam'ın zayıflamış olduğu kişiler aslında şifa vardır kardeşler. Ey kalbinde imanın zerresi kalıp da dünyevi lezzetlere, heva ve hevesine uymuş olan kardeşim, kalbinde bir şekilde bir hastalığın kalbine müptela etmiş olan kardeşim, o Kur'an-ı Kerim için öfkelendin, sokağa çıktın, yumruğunu kaldırdın. O Kur'an var ya, o Kur'an aslında senin kalbindeki hastalığa şifa, senin derdine derman, senin kurtuluşuna, halasına rehberdir. Haydi o Kur'an'ı o şekilde sarıl ve o Kur'an'ı o şekilde muhafaza et. Allah'ın kitabını hayatına yansıtarak o Kur'an'ı yücelt güzel kardeşim. Ve yine öğüt almamız için inmiştir. Hepimiz için kitabun enzelnahu ileyke mübarekun liyedebberu ayatihi ve liyetezekkeru ulul albab. Bu Kur'an ayetlerini düşünsünler ve akıl sahibi olanlar da öğüt alsınlar diye indirilmiştir. Ve bu mübarek bir kitaptır buyuruyor Allahu Teala. Efela yetedebberûnel Kur'ane em ala kulubin akfaluha. Ey Kur'an okuyan kardeşlerim, o Kur'an üzerinde hiç düşünmüyor muyuz? Allahu Teala bize buyuruyor, onlar hiç düşünmüyorlar mı? O Kur'an'ı hiç düşünmüyorlar, tedebbür etmiyorlar mı okurken ki onlar bundan istifade etsin. Eğer okurken düşünmüyorsak, eğer bu bize tesir etmiyorsa Allah muhafaza. Yoksa kalplerinde kılıf olan, artık kalplerine tesir etmeyen bir hastalığa mı müptela oldu?
Kardeşlerim, bu Kur'an okuyup onunla amel edilsin diye indirilmiştir. Bu Kur'an okunup amel edilmesi için indirilmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yetlûne kitâballâhi ve akâmus salâte ve enfâkû mimmâ razaknâhum sirran ve alâniyeten yercûne ticâreten len tebûrâ. Şüphesiz Allah'ın kitabını okuyanlar, namazı kılanlar ve kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah yolunda gizli ve açıktan infak edenler. Onlar asla zarar etmeyecek bir ticaret umabilirler. Fatır Suresi 29'da. Kardeşler, Allah'ın kitabı bu amaç, bu gaye için indirilmiştir. Allah'ın kitabı bu zikrettiğim, saydığım ve daha saymadığım Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın bize haber vermiş olduğu amaç ve gayeler için indirilmiştir. Ama ve lakin kıyamet gününe kadar bu Kur'an'a düşman olacak, Allah'ın kelamına düşman olacak, saldıracak olanlar da olacak. Bu vallahi olacak. Ama onların çıkardığı gürültü, onların velvelesi, yaygarası, onların hoplayıp zıplaması, öfkelenmesi ve nefreti Allah'ın izniyle biiznillahü teala hiçbir zarar veremeyecek ve hak her zaman üstün olacak. Bundan endişelenmeyin, rahat olun. Gönlünüz bu noktada rahat olsun. Ama eğer ki Allah'ın kitabı hayatınızda yoksa vallahi rahat olmayın. Vallahi siz bundan endişelenin. Asıl korkmanız ve endişelenmeniz gereken budur. Onların gürültüleri, onların velveleleri hiç bitmeyecek. Nitekim Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bize bunu şu şekilde haber veriyor. Ve kâlellezîne keferu. O kafirler derler ki la tesma'u lihâzel Kur'ani. Bu Kur'an'ı dinlemeyin. Bu Kur'an'a kulak asmayın. Velgav fihi leallekum taglibun. Ve gürültü çıkarın. Yani dinlemeyip gürültüler çıkarın, yaygara koparın ki ne yapmasınlar? Onu başkaları da dinlemesin. Hem siz dinlemeyin, kulaklarınıza gelmesin, işitmeyin, hem de başkaları da dinlemesin. Neden bunu yapıyorlar? Çünkü Kur'an-ı Kerim insanların kalbine tesir eder. Onların imana, onların karanlıklardan çıkıp aydınlığa çıkmasına vesile ve sebep olur. İnşallah bu nasihatım burada bitiyor. Allah sizden razı olsun. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi.